Selamünaleyküm. Bu videomuzun konusu eski ağırlaşan bilgisayarları nasıl hızlandırırız? Bununla alakalı. Bu benim elimde şöyle HP'nin şöyle ufak bir kasası var. Bunların kasaların hepsi şimdi kasa farklı, büyük küçük olabiliyor. Bu benim kasaya göre anlatacağım. Burada bir tane civatamız var. Çıkartıp kapağı açıyorsunuz. Ya da herhangi bir olabilir. Bunlarda fazla bir yer olmadığı için benim SSD'm yanmıştı. Eski hard disklerden taktım. Ve bilgisayar kasıyor. Windows 10 vardı. Kasanın şeyinde 2 yıllıktı daha garantisi vardı. Garanti yenilemiş. Ben o arada Linux kurdum. Linux da hoşuma gitmedi değil. Kullanıyorum şu an. Buna da Linux kurmak zorunda kalacağız. Ve bunların hepsini anlatacağız. Bunun şurada yeşil bir mandal var. Bastırdığınızda bu sürücü çıkıyor. Bu DVD sürücüsü. Bu da bizim normal hard diskimiz. Bunları kasaya göre değişiyor. Büyük, küçük. Bu olmadı. Burada bir tane tornavida bulayım. Şöyle video uzamasın, donduralım. Devam ediyoruz. Bunu hemen söküyorsunuz. Bunları şu alttan ya da böyle yandan cıvatalı olabilir. Bu kaset sürücüsüne göre değişiyor. Bunların yanlarından çıkartıp şu şekil. Bunlar da yavaş oluyor. Yani Windows 10 ya da 11 kullanıyorsanız hard diskler sıkıntılı. Zaten M2 ya da SSD kullanacaksınız. Şu hatta bu da biraz kaliteli olduğu halde de bunda bile sıkıntı yapıyor. Şu an içinde Linux olmasına rağmen. Şöyle bir tane benimki bundan da ucuzlarından aldım bir tane. Marka önemli değil. <coughs> Bunların şöyle alttan da nerede şurada yazma okumazlarsa da bunu imkansız vermez. Çünkü bunlar yüksek model değil. Sıfırını göndermişler. 3 yıl bunun garantisi. Aynı şekilde takıyorsunuz yerine. Bunlar zaten standart ölçüleri. Sıkıntı yaşamazsınız. Büyükse zaten direkt hani böyle ufak hard disklerden değil de büyük hard disklerdense, büyük kasalardansa bunlar laptoplar için çoğunlukla. Eğer büyüklerdense zaten böyle bir tane SSD alıp işletim sistemini buna kurarsınız. Büyüğünde büyük kasalarda yer alıyor. Bunda yok mesela. Büyük kasa oldu mu aynı hard diskinizi de ıvır zıvırları ona yüklemek için kullanabilirsiniz. Herhangi bir problem olmaz. Bu 128 GB'lık mesela, çok fazla fotoğraf ıvır zıvır yüklüyorsanız bunun işi biter yani, o işinize yaramaz. Hem de işletim sisteminin içine fazla şey yüklemediğiniz mi, yüklediğiniz şeye daha iyi çalışır.
Bunları fazla sıkmaya gerek yok. Plastik plastik zaten. Şöyle. Bunda da bir dönen bir şey olmadığı için sıkıntı olmuyor. Bunda en azından içinde dönüyor CD. Bunu böyle yerine takıyoruz. Şimdi bunu taktığımızda tamam. Bunu da yerine takalım. Bunu da taktık. Kablosunu da taktık. İşi biter bunun. Şimdi bunda hiçbir şey kalmadı. Bilgisayarınız boşalmış oldu bu işlemi yaptığınızda. Çünkü sıfırdan hard disk taktık. Yani SSD taktık. Ve bu sıfır oldu. Buna işletim sistemi yükleyeceğiz. Onu da göstereyim buradan. Elimde orijinal bir şeyim yok. Windows'um yok. Ama Linux'un yerli olan Pardus'u yükledim ben. O da hoşuma gitti. Şimdi buna yüklerken de göstereyim. Bunda var işletim sistemi. Şimdi bunu kuralım. Göstereyim kurarken de. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız zaten. Evet, şimdi televizyona bağladım ben bunu. Benim işletim sistemimi buna yükledim ben. O da düştü elimden. Bilgisayarıma flaşımı takıyorum. Ondan sonra bilgisayarı başlatıyorum. Şimdi gelecek. Şöyle tam ayarlayalım. Flashlanmaya başlamadı. Buradan Türkçeyi seçiyoruz. Bunda grafik arayüzde kurabilirsin ama ben öyle kurmayacağım. Direkt çalışanı alacağım. Çalıştırıp kurmak da en kolayı, en rahatı. Şu anda ekrana bakmayın. Ekranın yarısı yok zaten. Çünkü ekranla şeyin arasında sıkıntı yaşıyor şu an. Onu kendi şeylerini yüklerken ayarlayacak zaten. Ekranı falan. Televizyonda zaten şu an 102 ekran TV'de olduğu için. O hard diskle Pardus'ta bile açarken ortalama ne oluyordu? 3-4 dakikada kendine geliyor. Şimdi 1 dakika sürmeyecek. Bunu da Windows'ta kurabilirsiniz. Elimde orijinal Windows yok. Onu da sahtesiyle uğraşmak istemiyorum. Yok onunla bununla. Direkt şeye girelim. Odaklansın. Şimdi direkt zaten kullanabileceğimiz yere geliyor. Şöyle şurada çöktük mü bakalım. Hızlı bir şekilde en güzel çalıştırıp kurmak daha iyi.
Gördüğünüz gibi geldi zaten. Böyle hızlı geliyor. Hemen ana sayfaya geldiğinizde şöyle. Gördüğünüz gibi buradan direkt kurma en güzeli, buradan otomatik kurmayı tavsiye ediyorum ben. Orada şimdi Wi-Fi diyor, gerek yok. Şuraya gelip iki çift tıklayın. Direkt otomatik kurulumu seçin. Evet deyin. Bu gördüğünüz gibi hard disk'i gördü. Hard disk dedim, SSD'yi gördü. Şurada gördüğünüz gibi otomatik kurulumda kullanıcı adı Pardus, parola 1. Onu unutmayın. Çünkü buradan kurduğumuz için şey yapacak. Şifresi 1. Adı şey, onu isterseniz kendiniz manuel kurarak da şifreyi, ismi değiştirebilirsiniz. Burada şimdi SSD olduğu için çok hızlı kuracak. Mesela hard disk 10 dakikada falan kurduydu. Buna o kadar süreceğini sanmıyorum. Gördüğünüz gibi yani çok hızlı. Çünkü SSD'lerin okuma yazma hızları çok yüksek. Daha önce de SSD vardı. Aynısı vardı. Servis arıza yaptı. 2 yılda kullandı. Bu SSD ya da M2'ler bu bilgisayar olmuyor. Daha yüksek kaliteli bilgisayarlar olur. Ve bilgisayarı aşırı derece hızlandırıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Böyle açılışla ne bileyim açtıktan sonra Google'a girmede hepsini hızlı yapıyor. Yani Linux kurulumu bu Pardus'ta çok kolay. Bu Pardus'un mesela 4 GB RAM istiyor. Bu bilgisayarda 4 GB RAM var. Yani bu bir tık zorlayabiliyor bu. Bir de düşüğü var. Bu Genome'si. Bir düşüğünü de seçebiliyorsunuz. Ben memnunum. Kullanma hoşuma gitti. Yanınca 10 gündür falan servisteydi. Ben de uğraşmamak için Linux kurduk işte Pardus'u. Hoşuma da gitti. O yüzden devam ediyorum aynı. Kendi sitesinden indirebiliyorsunuz. Ücretsiz, güncel, virüs mürüs olmuyor. Bilgisayara indiriyorsunuz Pardus'u diyelim. Ya da Linux'un herhangi bir işlemi. Rufus diye bir uygulama var. Onu indirip flash'a yazdırdığınızda herhangi bir hiçbir sıkıntı olmuyor. Yani böyle birkaç dakikada kurulum sağlanıyor zaten. Ondan sonra bir kere güncellediğinde bir daha hiçbir şey olmuyor. Taktığınız her şeyi de tanıyor. Öyle tanımamazlık da yapmıyor. Yani bilgisayar bu şekilde çok daha hızlı olacak. Ve kurduğunuzda da sıkıntı olmayacak. Şöyle bir dondurayım. Video uzamasın. Evet, 3-4 dakikada, en fazla 5 dakikada kurdu. Şimdi sistemi yeniden başlatacağız. Kurulum bitti. Flash'ı çıkaracağım. Başlatacağım bakalım. Şöyle bir flash'ımızı çıkartalım. Bir daha şey yapmasın. Bir hata mı yaptık? Ne yaptık? Çıkartmadan mı başlatacaktık?
Evet. Flaşı çıkartınca hataya düştü. Sıkıntı yok. Açıyorum. Şu an açtım. Evet. Saniye tutuyorum. Bakalım ne kadar açılacak. Şunu da elimize alalım. Vakit kaybettirmeyelim. Daha önce 3-4 dakika sürüyordu. Şimdi bakalım ne kadar sürecek. Böyle yazıları uzun süre kalıyordu. Hard disk'le bakalım bundan ne olacak. Şu an 20 saniye oldu. Bak, bir. Bakalım. Ana sayfaya kaç dakika? Bir dakikada gelecek. Evet, bir dakika böyle sürmedi. Yani 35-40 saniye falan sürdü. Bilgisayar şu an kullanıma hazır. Yani gayet de iyi. Ortalama yani çok fark etti. Şu ekranın gelmesi 3-4 dakika sürdü hard disk'le. Bir de bu 7200 devirli. 5000 küsür devirlere daha da uzar. Yani çok fark ediyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Bir de bu benim aldığım kaliteli bir SSD değil. Daha iyileri daha iyi olabilir. Daha yüksek hızlı da olabilir. Bunda Linux'ta bunu yaptı. Ben memnunum. Herkese kolay gelsin. İşte Linux Pardus'u kurmak bu kadar da kolay. Yani ortalama 10 dakikanızı almıyor kurulum komplesi. Yani bir Windows 10 kurmaya kalksanız en az 1-2 saat uğraşmanız lazım. Bunu da 10 dakikada hallediyorsunuz. Herkese kolay gelsin.